Bakar mısınız arkadaş? Yeni kalktı, sigara iç. Sponsor Gökhan var arkada. O da. <laughs> Ayvalık'ta. Büyük motorcu. Evet arkadaşlar, ikinci sezona başlıyoruz. 2023 sezonuna. Bugün Ayvalık'tan başlıyoruz. Bugün derken bu sene zaten ilk günümüz. Gökhan Bey sponsorluğunda. Otelde kaldık bugün Ayvalık'ta. Buradan bugün çıkacağız. Ters yöne Nazilli'ye gideceğiz. Orada da bir 4 tane sevimli bir abimiz var Nazilli'den. 2-3 ay önce 66'ya gelmişlerdi. Resmini koyarım aşağıya, görürsünüz şimdi. 66 turu yapmışlardı kendileri. Onlara yardımcı olmuştuk. Motor falan kiraladılar. Chicago'ya geldiler. Onlar davet etti sağ olsun Nazilli'ye. Onlara görmeye gideceğiz. Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Ayvalık'tan çıkacağız yola. Bugün başlıyoruz. Dün Emrah Bey'le, Pala Bey'le görüştük. İstanbul'dan o geldi. Ben İzmir'den geldim. Burada buluştuk. Ayvalık'ta. Şimdi devam ediyoruz. Oo, çok iyiymiş. Bak bakayım. Emrah yeni kornasını dinlettikten sonra Ayvalık sokaklarına dalıyoruz. Önce bir kahvaltı yapmaya duruyoruz. Ben bu arada Gökhan'a ufak sihirli bir dokunuş yapıyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra yola çıkmak için plan yapıyoruz. Gökhan ve eşi geçen sene tanıştığımız çok sevdiğimiz dostlarımız. Kendileri Ayvalık'ta yaşıyor. Eski Afrika Twinci ama onu da bu sene BMW'ci yaptık. Sağ olsun bizleri gezdirdi, dolaştırdı. Denk geldikçe görüşmeye çalışıyoruz Ayvalık'a geldiğimiz zaman.
Kahvaltımızı yaptıktan sonra Gökhan'a veda ediyoruz ve İzmir üzerinden önce Aydın, sonra Nazilli'de motorcu abilerimizle buluşmak üzere yola çıkıyoruz. Pala'nın dertleri bitmiyor ve lastiklerine hava basmak için durmak zorunda kalıyoruz.
Oldu mu? Şunun mantığını çözemedim ya. Bu ne, nasıl, ne?
Bunu takmıyorsun. Direkt onu takacağız. Bunları çıkar.
Bu niye
Onu kilitliyor. Bak öteki türlü. Böyle bu kadar. Onları taktın mı kilit o. Onu at. At.
Al şunu lan, koy şu elimi.
Emrah kırmızıda geçip benden sağlam bir küfür yedikten sonra İzmir üzerinden Kuşadası yoluna giriyoruz. Sevdiğimiz birkaç arkadaşımıza uğrayıp bir şeyler atıştırdıktan sonra Nazilli'ye doğru devam ediyoruz. Yaklaşık bir saatlik bir yolculuktan sonra Nazilli yolu üzerinde Aydın'da bir yerde abilerimizle buluşup çay kahve içiyoruz. Vay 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 vay. <laughs> Abiler burada vallahi.
Selamünaleyküm.
Abi hoş geldiniz. Abi niye işaret vermiyorsun? Gözünü seveyim ya.
Abi hoş geldin. Sercan ben.
Abi hemen nerede?
Yok, yakın yolumuz var. Sabah aldım, yeter bize yani.
Sen niye işaret vermiyorsun oğlum?
Ne işareti ya?
Döneceğiz döneceğiz diye. Ben sol şeritten kaptırdım gidiyorum.
Sinyal kullanıyorum ya. Ömür törpüsü. Ömür törpüsü yeminle.
Yalnız bugün var ya, harbi yandık abi. Vallahi yandık bugün. Sabahtan beri yolda.
Bak 66 yapmışlar bak.
Ya. Bir çay içelim ya, bir çay içelim.
Bir de bir numara alıyor. Çay içecek miyiz?
Bir çay içecek ya.
Hadi bakalım. Evet, evet abiler. 2 ay önce Amerika'ya gelen grup, 66'yı geçen Nazilli grubu şu anda bizi karşıladılar. Sağ olsunlar Aydın otoyolunda. Şimdi hep beraber Nazilli'ye geçiyoruz. Otelimize yerleşeceğiz. Ondan sonra da akşam Nazilli'yi gezeceğiz, takılacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Bakalım. Şimdi hep beraber aşağı doğru Nazilli'ye doğru akıyoruz.